Dostlar. Kalplerin Keşfi adlı eserde İmam Gazali Hazretleri'nin kitabında takva konusundan okumaya devam ediyoruz. Cennet ehli cennette Cemalullah'ı gördüğünde sevinç ve mutluluk içindeyken Yüce Allah onlara şöyle hitap eder. Ey kullarım, selam üzerinize olsun. Benden size hoş selam üzerinize olsun. Yani Yasin suresinde selamın kavlen min Rabbir Rahim, Rablerinden onlara bir selam ifadesi e, olduğunu hatırlatalım. Yüce Allah şöyle buyurur. Ey kullarım, selam üzerinize olsun. Ben sizden razı oldum, hoşnut oldum. Siz de benden hoşnut oldunuz mu? Cennetlikler bu hitaba şöyle karşılık verirler. Ey Rabbimiz, nasıl hoşnut olmayalım ki? Sen bize hiçbir gözün görmediği, hiçbir kul,